Arkadaşlar merhaba. Ben Nurullah Taş. Flutter'da Firebase'de login işlemlerine devam ediyoruz. Şimdi emülatörümüzde ekranımızı tasarlamıştık. Biraz daha gerçekçi bir uygulamaya yaklaştıralım. E-mailimizi girdiğimizde et işareti yoksa işlem yapmasın. Şifremizi de şöyle yazıyorum mesela bir iki üç. Kimse görmesin, şöyle kapata kapata gelsin. Onları yapalım. Geliyorum. Text form field şu e-mail alanına. Diyorum ki keyboard type klavye türü, text input type text girdi türü ne olsun? E-mail adres olsun. Şimdi mesela bu ne işe yarar? Tıklıyorum. Şu an burada normal klavyede et işareti yok. Şimdi tıklayınca bakın et işareti geldi. E-mail'e uygun hale getirdi. Peki ne dedik? Et işareti yoksa validator. Şimdi validator doğrulayıcı. Geliyorum. Buna O G diyeyim. İçindeki öğeye göre doğrulasın. Aç kapa süslü parantez yapıyorum. Diyorum ki return dönder. Neye göre dönder? Eğer öge contains kapsıyorsa, içinde şu işaret varsa et işareti, o zaman ne yap? Sıkıntı yok. Sorun verme, null ol, yani boş ol. Ama aksi durumda yoksa uyarı ver de ki geçerli e-mail adresi yazın. Şimdi return olduğu için noktalı virgül olacak. Shift Alt F ile bir toparlayayım. Eğer içinde et varsa sıkıntı yok, boş ol. Devam et işlemlerine. Yoksa o zaman uyarı ver. Şimdi mesela kaydedeyim. Geliyorum. Et işareti görünüyor. Az önce göstermiştik. Birazdan bu nasıl gözükecek ona da bakalım. Şimdi bu tamam. Geliyorum aşağıya diğer text form field'a. Diyorum ki keyboard type text input type nokta text, şifremi text şeklinde alabileyim. Obscure text text'i gizle. Bunu true yapıyorum. Şimdi bir kaydedeyim.
Şimdi gelip metni tıkladığımda bakın şifre şekline dön. Buna da bir validatör ayarlayacağım, doğrulayıcı. Burada da döndüreceğim. Neyi döndüreceğim? Return. Öğeye göre, içindeki öğeye göre doğrulayacağım. Return diyeceğim ki eğer ki öge nokta length uzunluğu büyük eşit altı ise soru işareti, o zaman sıkıntı yok, devam et, null. Aksi durumda de ki şifreniz şifreniz en az altı karakter olmalı. Buna da noktalı virgül ekledim. Şimdi bu alanlardan ben buraya bir şey yazmaya başladığım an, yani değiştiğinde on change, ne yazdıysam alsın, bir öğeye aktarsın. Bunu yapalım. Nasıl yapacağım bunu? Şuraya geleyim. On text form field için arkadaşlar on change değiştiğinde değiştiğinde ögem olsun. Şimdilik bir şey yapmasın. Şimdi çal diğer e, yukarıdaki text form field'a da bunu ekleyeyim. On change değiştiğinde öğeye içeridekini aktarsın. Şimdi değişkenleri de oluşturalım. Geleyim şurada override'ın üstünde artık değişkenleri çoğu zaman burada oluşturuyoruz. Dikkatinizi çekmiştir. String, email ve password, şifre, şifreye göre biz kayıt alacağız. Bir de burada bool değişkenim olsun. O da yüklenme yüklenme durumu olsun. Varsayılan değeri de false olsun. Şimdi ben ne dedim? Tıkladığımda on change yazdığım şey öğeye aktarılıyor. Şu değişkenlerim de öğeye eşit olsun. Yani değişkenleri aktarayım, ona göre veri tabanına aktarayım. Geliyorum şuraya, diyorum ki email yukarıda oluşturduğum değişken eşittir O G değiş kontrolden aldığım veri. Sonra şuraya geliyorum. Bu arada bunu set state içinde yapsam çok daha iyi olacak. Çünkü Önceki derslerden hatırlayanlarınız olur. Set state. Stateful widget'ı her değişken değiştiğinde bak sana değişken değişti diye tetikleyen e, durum ayarlama komutu. Gelip e-mail'ı öğeye eşitleyip veriyi alıyorum. Bunu da set state deyip şifreyi alıp öğeden alıyor. Şimdilik bu dersimiz bu kadar olsun. Şu uyarı kısmını gösterirsem bayağı bir uzayacak. Bu dersimiz bu kadar olsun. İlerleyen dönemlerde onu zaten göreceğiz. İçinde et yoksa ya da altı karakterden küçükse bize uyarı verecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.